Kuruçeşme'deki bir mekandan çıkarken geçtiğimiz günlerde rol arkadaşıyla kız kardeşinin isminin aşk dedikodularına karışmasına Zeynep Beşerler bakın ne cevap veriyordu.
Gizli saklı buluşmalar, ama şimdi saklamalıyız. Soran olursa neyse ne, ya gören olursa sadece arkadaşız.
Birlikte geziyoruz zaten. Kardeşim de her zaman benimle geziyor. O yüzden hani problem yok. Teşekkür ederim.
Aralar bir şey yok değil mi efendim aralarında?
Hayır yok.
Peki çok.
<laughs> Rica ederim.
Zeynep Hanım, e, peki olsa onay verir miydiniz?
Hayır. <laughs> Kesin, kesinlikle onay verirdim yani.
Hayır diyorsunuz.
Kesinlikle onay verirdim ya ama yok maalesef.
Maalesef. Olmasını istiyorsunuz yani.
Keşke olsaydı. Alp gibi bir damadı nereden bulacağız ya? Hadi canım. Hadi.
Alp Bey, e, Zeynep Hanım'ı duydunuz mu efendim? Size onay veriyormuş.
İyiydi iyiydi.
E, kardeş.
Hadi arkadaşlar, hadi teşekkürler, çok mersi.